Merhabalar gençler, İzoterm haritalarının soru çözümleriyle karşınızdayız. Hemen başlayalım soru çözümümüze. Şimdi izoterm haritaları önemli. Bunu bilmeniz gerekir. Özellikle bunlarda en çok karşınıza çıkabilecek birkaç tane nokta var. Bunları iyi bilirseniz inşallah sıkıntı çıkmayacaktır. Şimdi bir bunlarla ilgili gelebilecek sorulara bir bakalım ne olabilir diye. Şimdi bunlarla ilgili bakın gelebilecek sorulardan birisi burayla ilgili. Bakın buradaki izotermlere bakın, kutuplara çok fazla sokulmuşlar. Bir. İkincisi şu Güney Amerika'nın şu kısmında bazen izotermler şöyle ekvatora doğru sokuluyor. Onunla ilgili sorular geliyor. İki. İzotermlerle ilgili gelen bazı sorularda da şöyle bir durum var. Kuzey yarımkürede farkındaysanız izotermler çok fazla girinti çıkıntı yapmış ama güney yarımkürede daha sade bir şekilde gidip gelmişler. Bunu soruyorlar. Bunun temel sebebi de şudur, özellikle kara ve deniz dağılışı. Yani kuzey yarımkürede çok sıcaklık farkı fazla oluyor. Çünkü kara ve deniz oranı kara çok fazla. Güney yarımkürenin büyük bir kısmı nemli olduğu için sıcaklık farkı çok fazla olmuyor. Burada izotermin yukarıya gitmesi demek şöyle kutuplara doğru sokulması demek buranın ısındığı anlamına geliyor. Bunu yapan Gulf Stream'dir, bunu unutmayın. Burada ise böyle izotermin ekvatora doğru sokulması buranın soğuduğu anlamına geliyor. Burada kim var? Burada da Peru soğuk su akıntısı var arkadaşlar. Bir de şurayla bazen sık sık soru geliyor. Alaska sıcak su akıntısı da burayı ısıtıyor diyoruz. Geçiyoruz sorumuza. Şimdi birinci soru, aşağıda dünya Dünya Ocak ayı izoterm haritası gösterilmiştir diyor. Yukarıdaki haritada yararlanılarak yargılardan hangisine ulaşılamaz? En sıcak yerler dönenceler arasındadır. Bakın şimdi dönenceler buradan geçtiğine göre şöyle çizecek olursak arkadaşlar. En sıcak yerlere baktığımızda en sıcak değerler kaç burada? yirmi değerleri. O zaman en sıcak yerler dönenceler arasında kaldı mı? Kaldı. Bu birincisi var. iki. Kuzey yarımkürede yirmi derece sıcaklık izotermi tropikal kuşaktan geçmektedir. E, dönenceler arasında demek zaten tropikal kuşak demek değil miydi? Burası tropikal kuşaktı. Dönenceler arası tropikal kuşaktır. Bu da olur. Güney yarımkürede izoterm eğrileri daha çok sapmıştır. Bakalım ha daha çok sapmış mı? Yok. Kuzey yarımküredeki izotermlere bakın. Çok fazla sapmışlar. Ama güney yarımküredekine bakın. Pek fazla sapmamış arkadaşlar. Cevabımız burada ne olamaz? Cevap C, yani C, e, C'ye ulaşılamaz. Yeryüzündeki sıcaklık dağılışıyla ilgili yukarıda verilen durumlar hangi ayda gerçekleşmektedir? En yüksek sıcaklıklar yaz mevsimini yaşayan kuzey yarımküredeki yengeç dönencesi çevresinde karalar içerisinde görülür. Bakın bunu hafiften biraz aşağıya indirebilirsek şu aslında görünür mü? Diyor ki en yüksek sıcaklıklar bakın Kuzey yarımkürede dönenceler çevresinde, karalar içinde, yani şurada yaşanıyormuş. bir. En soğuk yerler kış mevsiminde yaşayan güney yarımkürede Antarktika çevresinde yaşanıyormuş. iki. Kuzey yarımküredeki izoterm çoğunlukla karalar üzerinde kuzeye, karalar üzerinde kuzeye doğru sokuluyorsa demek ki bakın sıcaklık fazladır. Bakın kış ayında ne yapmış? Tam tersine güneye doğru sokulurken yaz ayında kuzeye doğru sokulacak. Çünkü havanın ısındığını, buranın sıcak olduğunu gösterir. İzoterm kuzeye doğru, kutba doğru gitmişse. Hani o zaman demek ki yaz yaşayan bir tane ay seçeceğiz. Kuzey yarımkürenin yaz yaşadığı bir ay. Ocak'ta kış yaşıyoruz. Kasım olmaz, Mart olmaz, Aralık olmaz. Bunlar soğuk aylar. Bize kaldı Temmuz ayı. Temmuz, Ağustos, Haziran aylarında bu durumu yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü soru. Ocak ayında yeryüzünün en soğuk yerleri Kuzey Asya ve Kuzey Kanada. Çizdiğimizde mesela ikisi aynı paralel üzerinde yer alıyor. Kuzey Asya, Kuzey Kanada diyelim. Tamam. Etmenlerden hangileri sıcaklığa olan etkisiyle açıklanabilir? Yani Kuzey Asya, Kuzey Kanada'nın bu kadar soğuk olmasının sebebi ne? Ocak ayında kış yaşıyorlar mı? Yaşıyorlar. Peki niye bu ikisi? Niye özellikle hani okyanuslar değil de Kuzey Asya, Kuzey Kanada karasal olan yerler? Çünkü karasallık, karasallığın fazla olduğu yerlerde çok fazla ısınma veya çok fazla soğuma oluşur. İkincisi ne olabilir arkadaşlar cevabımız? Okyanus akıntısı. Olamaz ki okyanus akıntısı burada özellikle Kuzey Asya'da etkili değil. Kuzey Kanada'da diyor, karayı kastediyor orada. Hani ne bileyim orada işte daha çok böyle kıyıları kasteden bir durum yok. Akıntı olamaz o zaman. Enlem olabilir mi? Evet, ikisi de zaten enlem olarak kutba çok yakınlar. Onun için bir de kış yaşıyorlar. Bundan dolayı da çok fazla soğuk olmuş oluyorlar. Cevabımız burada bir ve üç, yani Denizli. Dünyanın şekline bağlı olarak ekvatordan kutuplara doğru sıcaklıkların genel olarak azalmasına enlem sıcaklık ilişkisi denir. Yani kutba doğru gittikçe eğer herhangi bir şey kuzey-güney yönünde, bakın kuzeye gittiniz ya da güneye geldiniz, bir değişiklik meydana geliyorsa bunun temel sebebi enlemdir diyoruz. Ancak yıllık ortalama sıcaklıkların gösterdiği izoterm haritasına görüldüğü üzere izoterm eğrileri enlem çizgilerine uyacak şekilde düz uzanmaz. Böyle onlarla aynı şey, enlem böyle giderken izoterm eğrileri böyle dalgalı gidiyor. Aynı enlem üzerinde sıcaklıklar aynı olmadığı gibi ekvatora daha uzak olan bir merkez ekvatora daha yakın bir merkezden sıcak olabilir. Yani işte diyelim ki şurada X var, şurada Y var. Normalde enleme göre gittiğimizde X'in daha sıcak olması gerekiyor. Çünkü ekvatora yakın bazen, ama diyor ki özel şartlardan dolayı Y daha sıcak olabiliyor. Bu enleme ters düşen bir durumdur. Dikkat.
Bakalım sıcaklıkların enleme göre düzenli olarak değişmemesinin nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Yüksek yerlerin daha soğuk olması. Gidiyorsun, gidiyorsun, gidiyorsun. İki yer aynı enlem üzerinde olabilir. Mesela örneğin İzmir ve Van aynı enlem üzerinde neredeyse ama sıcaklıklar farklı. Çünkü Van daha yüksekte olur. Deniz kıyılarının kara içlerine göre daha kışın daha ılık ve yazın daha serin olması. Bakıyorsunuz mesela İç Anadolu ile Ege aynı enlem üzerindeler. Ege kışın daha ılık, yazın biraz daha serin olabiliyor. Çünkü denizellik ve karasallık yine sıcaklığı etkiliyor. Doğru. Okyanus akıntıları ve rüzgarların aynı enlemde yer alan yerleri farklı etkilemesi. Bu tür sorular daha çok bakın Batı Kanada ile Doğu Kanada'yı karşılaştırırken ya da Asya'nın içi ile işte Avrupa'nın batısını karşılaştırırken çok kullanılıyor. Akıntılar da yine ne oluyor? Bakın burada soğuk su akıntısı burayı soğuturken burada sıcak su akıntısı burayı ısıtıyor. Bu da aynı enlemde sıcaklık farkını ortaya çıkartıyor. Güneş ışınlarının büyük açılarla geldiği yerin yıl içinde dönenceler arasında yer değiştirmesi. Bu yine mesela bakıyorsunuz işte büyük açıyla geldiği yerin yıl içinde dönenceler arasında yer değiştirmesi. Eksen eğikliğine bağlı olarak bir bakıyorsun güneş ışınları buraya dik geliyor. Burası çok sıcakken aynı enlemde olan kuzey enlemi soğuk oluyor. Bakın sıcaklık farkını ortaya çıkarttı. Güneş ışınlarının tutulma kutuplara doğru artması. Hangi enlem, hangi tarafa gidersen git yıl içinde kuzeyde hangi dönemde hangi ayda gidersen git güneş ışınları tutulma oranı her zaman kutba doğru gittikçe değişir. Güneyde de durum aynı. Bu hiçbir zaman değişmez ki. Cevabımız o zaman E şıkkı olacaktır arkadaşlar. Aşağıda dünya Temmuz ayı indirgenmiş izoterm haritası verilmiştir. Temmuz ayı. Bu haritaya göre durumlardan hangilerinin nedeni güneş ışınlarının düşme açısı e, açısındaki farklılıktır? Güneş ışınlarının düşme açısı. Kuzey Afrika'nın Güney Afrika'dan sıcak olması. Bakın Temmuz ayında güneş ışınları nereye dik geliyor? Kuzeye dik geliyor. E, güneye dik gelmediği için güneş ışınlarının geliş açısı kuzeye daha dik geldiği için ısınıyor. O zaman bu güneş ışınlarının geliş açısıyla etkili. Orta Asya'nın Batı Avrupa'dan sıcak olması. Orta Asya, Batı Avrupa. Bakın aynı enlem üzerinde olduğu için güneş ışınlarının geliş açısı burada etkili olamaz. Geç. Güney Asya'nın Kuzey Asya'dan sıcak olması. Güney Asya, Kuzey Asya, güneş ışınlarının geliş açısı kutba doğru gittikçe ne olur? Daralır. Daraldığı için yani bunda da etkilidir. O zaman bir ve üç de etkili. Ancak iki de etkili değil. Cevap Denizli. Şöyle getirelim. Aşağıdaki haritada yeryüzüne ait Ocak ayı sıcaklık dağılışı gösterilmiştir. Ocak ayı. Buna göre kuzey yarımkürede yer alan on derece izoterminin Avrupa kıtasının batısına kuzey kutbuna bakın. on derece Avrupa, burası Avrupa, Avrupa'nın batısına kuzeye doğru sokulması. Demiştik ki izoterm kuzeye doğru sokuluyorsa, kutba doğru gidiyorsa ısınmış demektir. Bakın eğer ekvatora doğru sokulma varsa soğumuş demektir. Tamam.
Kutbuna doğru uzanmasının temel nedeni nedir? Ben size özellikle demiştim ki bakın bunun kuzeye doğru Avrupa'yı ısıtan bir sıcak su akıntısı var. Hangisi? Gulf Stream sıcak su akıntısı. Burayı sormuş olsaydı batı, özellikle Güney Amerika'yı sorsaydı cevabımız Peru soğuk su ya da Humboldt soğuk su akıntısı olacaktı. Sıcaklıkların ekvatordan kutuplara doğru azalması değil, artmış. Gulf Stream sıcak su akıntısının ısıtıcı etkisi kesinlikle cevap budur. Termik yüksek basınçla alakası yok. Batı rüzgarlarının etkisi değil arkadaşlar. Kuzey yarımkürede kutup rüzgarlarının Ocak ayında daha etkili olması, daha etkili olsaydı güneye doğru sapacaklardı. Olmadı. Cevap Gulf Stream'dir arkadaşlar. Bu haritada numaralandıran bölgelerde izoterm eğrisinin sapmasına neden olan faktörler aşağıdakilerden hangisidir? Bakın burada baktığımızda bir, şurayı size söylemiştim. Bir akıntı vardı burayı ısıtan. Şurayı daha az önce söyledik. Burayı ısıtan akıntı. Burada bir akıntı olamaz. Burası niye bu kadar soğuk kışın? Temel sebep neydi? Karasallıktır. Karasal olan yerler kışın çok soğurlar. O zaman burada kim vardı? Bakın bu tarafta Kaliforniya soğuk su akıntısı var. Bir de Alaska sıcak su akıntısı var. E o zaman burası yukarıya doğru gittiğine göre ısınmış. Kim olacak o zaman? Alaska. Alaska sıcak su akıntısı etkili olmuş. Var mı? Var. Soğuk su olamaz, karasallık olamaz, enlem olamaz, karasallık olamaz. iki. Burada kim etkiliydi? Gulf Stream sıcak su akıntısı etkiliydi. Sıcak su akıntısı var mı? Var. Burada kim etkili olacak? Akıntı olamayacağına kim olacak? Karasallık olacaktır. Cevap Denizli. Okyanus akıntıları da rüzgarlar gibi kaynaklandıkları yerin sıcaklık özelliklerini gittikleri yere götürürler. Yani ekvatordan gidiyorsa gittikleri yeri ısıtırlar. Sıcaklık dağılışını gösteren izoterm haritalarında soğuk okyanus akıntıları izotermler ekvatora doğru bükülerek, sıcak okyanus akıntıları izotermleri kutuplara doğru. Eğer kutba doğru genişleme varsa ısınmış, güneye doğru ekvatora doğru genişleme varsa soğumuş demektir. Tamam. Okyanus akıntıları izotermlerin bükülmesine olan etkisi aşağıdakilerden hangisidir? Gulf Stream sıcak su akıntısı neydi? Sıcaktı. Oyashio gençler soğuktur. Kuroshivo, bak kurudan gelsin aklınıza. Kuroshivo soğuktur, sıcaktır. Bu soğuk. Alaska sıcak. Peru soğuk. Şimdi bu iki arkadaş izotermi yukarıya doğru, kutuplara doğru gitmesini sağlayacak. Diğer ikisi ekvatora doğru. İzotermi ekvatora doğru getiren kimdir? Soğuklardı. Soğuklar kim? Oyashio ve Peru. Var mı Oyashio ve Peru? Oyashio ve Peru burada var. Başka var mı? Yok. Sıcak olanlar izotermleri kutuplara doğru götüren kimdi o zaman? Alaska ve Gulf Stream olacak. Cevabımız B şıkkı olacak.
Dünyanın yıllık izoterm haritaları incelendiğinde kuzey yarımkürenin güney yarımküreye göre daha sıcak olduğu görülür. Bu durumun ortaya çıkmasına yarımkürelerin özelliklerden hangileri farklı olması etkili olmuştur? Kuzey yarımküre niye daha çok sıcaktır? Temel sebep aslında belli. Bakın okyanus akıntıları her iki tarafta da etkilidir. Yani kalkıp da bundan dolayı da diyemiyorsunuz. Geç. Karaların oranı kuzey yarımkürenin büyük bir kısmı karalarla kaplıyken diyelim mesela güney yarımkürenin çok az bir kısmı karalarla kaplı. Bu da güneyin ılıman olmasını, daha az ısınmasını ve soğumasını engelliyor. Kara oranı kesinlikle var. Bitki örtüsü üzerinde etkili değil, geçelim. Bakı yamacı, e, her iki tarafında bakı yamacı zaten var bir şekilde, yani bir tarafı ısınıyor. Olmaz. Güneş ışınları düşme açısı her iki tarafta da bazen güneş ışınlarının dik geldiği, bazen de e, işte nasıl diyelim e, böyle eğik geldiği dönemler var zaten birbirine. Bu da olamaz. Aslında burada sadece kara ve denizlerin dağılışı olacaktır arkadaşlar. Cevap E şıkkı. Bu testimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bundan sonraki testimiz atmosfer basınç. Basınçla ilgili testlerin çözümünü yapacağız. Görüşmek üzere.